Adam bahçede gezmeyi kendi kendine. Belediye.
Ben siz kesemezsin. Çam ağacı olunca. Evet. Ben izini olmadan yapamam.
Ahşap döşeme yapıyorum. Mobilya yapayım ben sana burada.
Arkadaşlar, niçin çekiyoruz? İdaremiz yalnız kalıyor.
Gelecek kadar bir esinti var mı? Yok ya.
Zaten bunun kökü biraz daha şeydir.
Yüzeyde.
Bunu ben
Bunu ne yapıyorsun? Kesip şeyler buradan mı?
Bir tane tomruğu lazım gerisini götürüyor.
Bugün az önce okul müdürlüğümüzün bizi aramasıyla fark ettik biz de. Ders esnasında, dördüncü ders esnasında öğrencilerimiz içerideyken okulun kuruluşunda dikilen ağaçlardan bir tanesi rüzgarın etkisiyle yıkıldı. Çok şükür herhangi bir can kaybı yok, herhangi bir zarar yok. Daha önceden okulun ağaçların kesilmesiyle ilgili hem Orman İşletme Müdürlüğü'ne hem de belediyeye yaptığı yazışmalar var. Dolayısıyla buna dayanarak da biz de şimdi ağaç da yıkılınca hem Orman İşletme Müdürlüğü'yle hem de belediye ile görüştük. Az sonra gelip ağacı, bu enkazı buradan kaldıracaklar. Herhangi bir sıkıntımız da yok. Herhangi bir sıkıntımız yok.